Merhaba arkadaşlar, bugün Roblox'a gireceğim. Bir dakika. Aga yanlış yazdık ama neyse. Bir sese bakacağım. Umarım ses iyidir. Tamam. Kulağınız patlamıyorsa geçelim oyuna. <coughs> Aga bayağı fazla geliyor. Ben şöyle azaltayım biraz daha size. Kamerayı yok. Yok, bunu aç. Tamam, hemen girelim. Aga VPN'i açtık mı? Nereye girdim oğlum ya? Tamam, VPN'imiz açık. Tekrar bir ses kontrol yapalım. Tamam. Hemen OBS'u aşağıya alalım. Roblox'a girelim. Şimdi bir oyun araştırdım. Oyunun adına hemen bakayım. Hemen bakalım. Siz ileri sarabilirsiniz. Abi. Hemen yazalım adını. Aga yazamadık ya. Yanlış yere yazdık gerizekalı gibi. And jump tower. Tamam bu. Aga. Arkadaşlar oyun amacı ne bilmiyorum. Sadece bir tane YouTuber'dan gördüm.
Herhalde merdivenden, evet merdivenden tırmanacağız. Aga bu adamlar nasıl bu kadar hızlı tırmanıyor? Şu an 10 lira abi atıyor. Ne kendi ellerimle tırmanıyorsam. Hadi bas bas bas. Sen ne yapıyorsun lan? Ray. Gerçek oyuncu mu o? Hiçbir fikrim yok. Bedava şey var. Oha yavaşladım lan. Bir dakika buluttan geç. İnelim oğlum inelim. Tamam hemen pet açalım. Aa yetmiyor yetmiyor. Kanat. Kanat ne alaka lan? Ya abi kanatlarla mı daha yükseğe çıkıyoruz cidden? Melek kanadı aldım bir tane. Daha mı yükseğe çıkıyoruz buna? Aa evet bak çok daha yükseğe çıkıyoruz. Abi tamam böyle böyle geliştireceğiz kendimize. Arkadaşlar ben çıkarken abone olup like atmayı unutmayın. Daha fazla Roblox oyunu gelmesi için. Bakın gelmezse Minecraft çekerim. Aa, Minecraft da çekerim. Minecraft da var. Yorum yazın yeter ki. Minecraft da çekerim. Minecraft videosu da çekerim. Brawl Stars çekemeyiz. Brawl Stars yok. Eski hesap telefondan. Mikrofonu uzaklaştırayım. Abi kulaklık şeye bağlı oldu. Kulaklıkla mikrofon bağlı. Şu an pilotların kullandığı var ya abi. Onu kullanıyoruz. O yüzden gayet iyi. Ama işte çok fazla ses geliyor. Normalde beyaz kulaklık almıştık. Onu geri vereceğiz. Bunun kulaklığı olduğunu öğrenince.
Abi oyun sesini kısayım mı ben? Oyun sesi fazla mı geliyor acaba? Şunun sesini kısayım biraz. Tamam. Oha bayağı yavaşladım oğlum, bu ne? Atla hocam atla. Bak bak şuna bak. Atla hocam atla. Allah abi oy. Dans ediyor bir de atlayınca ya. Atlayınca mutlu olan bir insan göremem ben bu dünyada. Atlayınca mutlu oluyor adam. Bir de ben seni kemiğini kırayım tam olsun kanka. Hadi koş. Bas. Bayağı hızlı ilerledik. Tamam, bu bayağı hızlı bak. Abi sen otomatik çık. Ben de o sırada sandalyede düzgün bir pozisyon belirleyeyim. Tamam. Şu an kamera var ama kamerayı açmadım. Belki ileride 2000 abone olursak, 2000 abone olursak kamerayla video çekeriz. Kamera şu an tam bilgisayarın karşısında ama tabii göremiyorsunuz beni. Kapattım kamerayı. Çık abi çık. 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 Hediye 200 lira güzel. İşimize yarar. Oğlum aşağıya bak, aşağısı gözükmüyor. 11 kilometre mi çıkacağız? Oha oğlum. 11 kilometre ne alaka? Yok 11 kilometre değil. Herhalde bu 15 kilometre vardır burada. 15 kilometre vardır. Bak şu rengi de tamamlayıp aşağı indim. Tamam. İn aşağı abi. Allah abi. Ay. Bu arada bilgisayarın var mıydı diye soranlar varsa geçen dün geldi. Dün aldık bilgisayarı yeni. Abi pet açalım. Yetiyor paramız. Kedi. Bir kereden daha yeni vermezsen şaşarım zaten. Vermedi. En dandiğini şimdi verdi. Kedi iyiymiş aslında. O zaman bir tane daha kedi ver. Hadi patlat bize bir tane daha kedi. Kedi. Ya aga.
Abi şaka mı yapıyorsun? Yaklaştırayım şöyle. Evet. Kanka. Canım kankam. Hemen bu videoya like atıp abone oluyorsun. Tamam mı? Duydun mu bak? Duydun mu? Yoksa kulağını patlatırım mikrofonu ağzıma sokarak. Ağzıma sokarak değil işte, yaklaştırarak. Tamam mı? Ben petleri takıyorken sen de abone oluyorsun. Hadi sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Abone olduysan hadi devam edelim. Hemen petimizi takalım. Tamam. Şimdi çok da iyi gelişeceğiz. Bakın hızı iyi. Gelişme hızını iyi izleyin. Bir de öne sarılmış gibi hissedeceksiniz şimdi. Oğlum yavaşladık ya. Keşke kanat alsaydık pet yerine. Eğer ki oyun beğenilirse ikincisini de çekerim. Yeter ki siz isteyin arkadaşlar. Benim görevim bu. Ama artık arkadaşlar 500 abone olalım. Sonra da 1000 olacak. Sonra da 2000 olacak. Öyle kanalımız büyüyecek. Hadi. Kanka biraz daha hızlı hadi. 1000 yapalım, atlayacağım. Yaklaştırayım. Çünkü ben çıkacağım. Çık abi çık. Çık. Klavye nerede oğlum? Heh, abi klavye demişim mouse. Gayet iyi ilerliyoruz bence. Aga sonraki renge çık. Çok yavaş ilerliyoruz. Tamam.
Hadi lan. Sonraki renge çık bırakacağım. Tamam çıktık. Atla abi. Kanka atlayınca mutlu olan bir insan göremedim. Görmem ben yani. Canı yanınca mutlu olan bir insan hayatımda hiç görmedim ben. Aa bak bu bakon da aynı lan benimle. Onda iki köpek var. Bende iki, onda iki köpek var. Bir köpek balığı var. Tesadüfe bak. Oğlum dur şurada. Hatch. Aç hemen. Kedi tamam. Evet kedi verme bak, efsanevi veya mistik istiyorum. Efsanevi veya mistik istiyorum senden diyorum. Oha efsanevi. Efsane mi verdin değil mi lan? Efsanevi mi? Evet. Çok iyi pet. Çok iyi pet. Hemen bir tane daha açalım. Hadi bundan da mistik ver çıkıyorum. Ah be. Kötü yaptı. Kedi verdi. Neyse oğlum ben şu kedileri birleştireyim o zaman. Bakalım nasıl. Tamam kedi de iyi. Kedi. Köpekler olur mu? Ah olmadı ya. Köpekleri yapamadık. Neyse hemen şu köpek balığını takalım. Oka nereden tırmanıyorsun lan? Nereden tırmanıyorsun hayvan herif? Oradan tırmanma dedik sana, görgü kurallarına uy. Çık. Bu arada videonun ne kadar sürdüğü hakkında hiçbir bilgim yok. Abi. 2 dakika şunu bir aşağıya alalım.
Ne kadar sürmüş? 15 dakika. İyi. Hemen gelelim Roblox'a geri. Aga bir tane YouTuber 21 dakikada bayağı ilerliyor. Ne sayesinde? Tabii ki de Robux'ları sayesinde. 9 Robux'a burada ne var görüyorsunuz. Şu klavyeyi de şey yapayım ha. 9 Robux'a burada ne var görüyorsunuz. Bizim yok tabii. Ama merak etmeyin, en yakın zamanda Robux'umu arttıracağım. Avatarı değiştirmem ama. Bakon benim soyadım. Ha, Bakon demiş. Normalde noob yapacaktım abi. Noob olana girmedi. Noob olana girmedi. Kod mu? Kod var mı? Index. He, burada açtığımız petler. Up, up. Abi güzel. Vallahi billahi çok güzel. Kanka ama yavaş ilerliyoruz ya. Bir sonraki kanadı almak için. Hemen atlayalım. Kanka çıkardığı sesler çok güzel ya. Karı gibi ses çıkarıyor. Aa! Niye öyle ses çıkardım anlamadım. Aga. Tırmanışını mı bekleyeceğiz? Biraz daha hızlı tırmanamaz mısın ya? Bacon biraz daha hızlı tırman. Arkadaşlar. Hadi Bacon tırmanırken size bir soru sorayım. Baconların önündeki şu mavi şey var ya. Burada ne var? Evet. Yoruma şu an yazana şu mavi şey var ya. Şu mavi şey, Bacon'ın önündeki mavi ceketin şey içindeki. Onda ne var? Hadi bakayım. Bilene abone olacağım. Bilene 3 hesabımla abone olacağım. Yoruma yazın şu an. Şu an videoyu durdurup yoruma yazın. O sırada da ben de atlayayım. Kanka şu garip sesler çıkarıyor ya Bacon, sana hiç yakıştıramadım onları. Neyse yeni kanat alalım.
Tamam, çok iyi. Çok iyi. İşte oğlum bana bak. Bana bak oğlum. Burada bak. Oğlum burada benden başka kimseye kanat satmayacaksın, onlar beni de geçemeyecek ha. Anladın mı oğlum? Yoksa gelirim o ellerini keserim. Tamam mı? Hadi koş. Aga 20.000 para nasıl yapacağım ben ya? Çok zor. Bu videonun ikincisini bunu tek videoda bitiremem ben. Aşırı zor. Tırmanırken o sırada videoya bakalım. 19 dakika olmuş. Yok çıkma. Aga ses çok fazla geliyor herhalde. Aga bilgisayar sesini kısalım. Aga nasıl azaltacağız şu masaüstü sesi? Çok fazla ses geliyor. Neyse. Burada kasıyor. Burada kasıyormuş lan. İyi iyi. Kırmızıya gelelim, bırakacağım. Allah Allah. Yanlışlıkla boşluk tuşuna bastım. Arkadaşlar bu arada Minecraft oynuyorum. Minecraft videosu da çekerim bir ara. Neyse bugünlük bu kadar olsun. Bu kadar ilerleyebildik. Yarın yeni video yollayacağım. Shorts yollamayacağım ama. Yarın shorts da yollarım. Bugünlük bu kadar olsun. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Gülmeyi asla unutmayın. Ve asla bilin ki Roblox açılacak, tamam mı? İnanın. İnanın Roblox açılacak. Neyse hepiniz kendinize iyi bakın. Gülmeyi asla unutmayın. Bir sonraki videoda hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Bye bye.